Hepinize merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda LGS öğrencileri Aralık ayında neler yapmalı? Bunun hakkında videomuz olacak. Video geçmeden önce abone olmayı, beğenmeyi, diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Aynı zamanda açıklama kısmına koyduğum linklerden de sosyal medya hesaplarımıza ulaşabilirsiniz. Dedikten sonra hemen videomuza geçelim. Öncelikle ders programı hazırlamak. Eğer Aralık ayındaysanız ve hala ders programı hazırlamadıysanız kesinlikle kendinize göre bir ders programı hazırlayın. İlk aşama bu arkadaşlar. İkinci olarak günlük hedefler belirlemek çok önemli. Örneğin bir gün mesela Türkçe'nin 50 paragraf sorusu çözmek. İkinci gün matematikten 50 soru. Üçüncü gün fen bilimlerinden yine 60 soru gibi. Bu şekilde kademe kademe arttırın bunları. Bunlar kesinlikle çok önemli. Eğer zaten yapıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Yapmıyorsanız şimdiden başlayın, geç değil. Ve aynı zamanda haftayı çalışırken, yani 7 gün boyunca çalışırken arkadaşlar ana dersler ağırlıklı çalışın. Yani Türkçe, matematik, fen ağırlıklı çalışın. Çünkü onların puan getirisi daha fazla. Deneme sınavları çözmek çok önemli. Bunu sürekli çözmenize gerek yok. Mesela haftada bir gün, hafta sonu çözebilirsiniz. Ya da dershaneye gidiyorsanız dershanede de çözüyorsunuz zaten. Dershaneye gitmiyorsanız okulda çözüyorsunuz. Evinizde de haftada bir gün çözebilirsiniz. Yani bunu siz kendi programınıza göre ayarlamanız lazım ama haftada bir gün çözmeniz iyi olur diye düşünüyorum ben. Çünkü LGS sınavıyla LGS sınavıyla arasında bir fark yok yani. Deneme sınavları gibi. LGS sınavı da deneme sınavı formatında. Sadece LGS sınavının belirtildiği tarihte giriyorsunuz. Ve Milli Eğitim Bakanlığı düzenliyor soruları. Diğerlerinde de başka kaynaklar, başka yayın evleri düzenliyor soruları. Ya aynı deneme, aynı sınav formatında olduğu için deneme sınavları çözmeniz size LGS'ye mükemmel bir şekilde hazırlayacaktır. Dördüncü olarak kaynaklarınızı çeşitlendirin. Bu da önemli arkadaşlar. Çünkü bir kaynaktan soru çözmekle iki kaynaktan soru çözmek arasında fark vardır. Daha fazla soru kalıbı görürsünüz. Daha fazla soru çeşidi görürsünüz. Bu da sizin daha iyi hazır olmanızı sağlar. Bunu da kesinlikle yapın. Soru çözümüne önem verin. Ya her şey konuyu bilmekle olmuyor. Konuyu bileceksiniz ilk olarak zaten. Konuyu bildikten sonra sorularla pekiştirmeniz gerekiyor. Bu çok önemli. Altıncı olarak da Aralık ayındasınız. Daha zamanınız var. Motivasyonunuzu yüksek tutun. Yani hiçbir şey için bitmiş değil. Şu andan itibaren bile daha çalışmaya başlamadıysanız bile çalışmaya başlasanız olur yani. O yüzden kesinlikle ümidinizi kaybetmeyin. Halledemeyeceğiniz bir sınav değil.
Burada önemli olan şey ana derslere iyi çalışmak, planlı programlı çalışmak, konuları iyice tekrar edip defteri yazıya geçirip hem akılda daha kalıcı hale getirmek, kodlamalarla da akılda daha kalıcı hale getirebilirsiniz. Daha sonra soru çözerek soru kalıplarını öğrenmek ve bu şekilde de sınav hazır oluyorsunuz ve son olarak da bu işlemleri yaptıktan sonra deneme sınavı çözmek. Yani bu üç şeyi yaptığınız zaman sınavdan yüksek puan almamanız ya da hedeflediğiniz puan almamanız çok zor yani. O yüzden kesinlikle bunlara dikkat edin. Yine YouTube'dan hocaları da dinleyebilirsiniz. Aynı zamanda dershaneye gidiyorsanız dershaneden de faydalanıyorsunuzdur. Okulda öğretmenleriniz de dersleri anlatıyor zaten. Bu şekilde bir ilerleme sağlayabilirsiniz. Dershaneye gitmiyorsanız da çok bir önemi yok bence. Çünkü YouTube gibi bir sosyal medyadan hocaların anlattıklarından da dershanenin arasında çok bir fark olduğunu düşünmüyorum ben. O yüzden kesinlikle dershaneye gitmiyorum, yapamam gibi kalıpları da kendinize takınmayın. Dershaneye gitmek zorunlu değil. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Yine biz konu anlatımları ve soru çözümleriyle size destek olmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarımızı linkten takip edebilirsiniz. Görüşürüz. Sağlıcakla.